Ezilmiştiler, matemliydiler, fukaraydılar. Kendi topraklarında mülteci yurttaştılar. Cezalı, kaderi kara coğrafyanın çiçeği burnunda yiğitleriydi onlar. Bir kurşun gibi ağır açlık ve yoksulluğunu bir gece sırtladılar yorgun omuzlarına. Geçtiler ürkek adımlarla tel örgünün diğer yanına. Mayınlı topraklar, çetin dağlar aman vermese de vurdular gençliğini ince patika yollara. Yeter ki bir sıcak lokma olsun sofrada. Ama ölüm pusu kurmuştu çelik kuşlarla. Nasıl kıyılır ekmeğini celladın elinden alan, güneşten kopmuş bu otuz dört cana. Kaçaktı çayı, şekeri, kaçaktı dudağındaki tütünü. Yasal topraklarda kaçak lokmalarla doymaya mahkumdular. Acıyla erken tanışmıştı yüzleri. Bıyıkları yeni terliyordu direnerek. Kör karanlığa ucu aydınlık düşler kurdular. Biri mendili elinde omuz omuza vermiş, halay başı oluyordu kirvesinin düğününde. Diğeri hiç oyuncağı olmamış kardeşini sevindirecekti. Duruyordu alacağı o bebek dükkanın vitrininde. Bir diğeri de uzak diyarlardaki denizi çağırıyordu. Ağlamaya meyilli mavi gözleriyle. Gök yarıldı ve cehennem indi yeryüzüne. Anaların ömründen ömür verdiği, öpmeye, koklamaya kıyamadığı evladının bedeni, gül yüzünü demir misketler parçaladı acımasızca. Toza toprağa bulandı gün görmemiş gözleri. Daha sevdiğine bir dağ sümbülü uzatmadan koptu kıyamet ortasında sevdaya hasret elleri.
Her canlıya yaprak gibi titreyen yüreği şimdi bir taşın dibinde can çekişiyor. Nerede görülmüş lime lime insan bedenlerinin torbalarla toplandığı, hangi çağda yaşanmış el üstünde tutulan cansız bedenlerin katırlarla, römorklarla taşındığı. Ölüm kokuyor artık mevsimler, dağ, taş. Bu acı nasıl bitecek Hude? Nasıl dinecek bu kızılca telaş? Derelere akıyor kör olmuş gözlerden feryat figan kanlı yaş. Acıyla kilitlenmiş dudaklarda şimdi dilsiz bir ağıt var. İnce ince yürek parçalar. Uludere'de yeri göğü sarsan ulu bir ölüm var. Uludere'de hep boynumuzda taşıyacağımız bir utanç var. Uludere'de sabırla büyüyen bir öfke var. Ve sızıyor bu öfke kadersiz tüm coğrafyaya. Biliyoruz, elbet bir gün halkın divanı kurulacak ve yine hesabı yarası hep kanayan bu mazlum halk soracak. otuz dört can mı? O yiğitler çoğalacak, çoğalacak, çoğalacak.